Adanalı kotçu bakın sol tarafta. Şu gördüğünüz Mercedes geçen sene sıfır bir plakaydı. Bu sene sıfır iki oldu.
Afyon.
Yok, Adıyaman. Hı hı.
Adıyaman pardon. Evet.
Yani. Hemen.
Biraz Türk erkeği çekin de gözünüz gönlünüz Türk erkeği görsün yani.
Yes, mister Tapait.
Ne yapıyorsun bu? Kim? Bu Türkiye'den geldi. İnsan bu.
Yani insan bak.
Dış katı.
Bu karşısı ne oluyor dedin?
Nasıl Yusuf abi, iyisin? Ben
Evet, karşısı Rum sınırı oluyor.
Top oynamaya gitti. Saat on gibi.
Evet. Noyan Bey. Berberiniz hangisi?
Burası Adana'da. Ondan buraya geliyoruz. Nasılsın abim, iyisin? Sağ olasın. Tıraş olan birlikte.
Evet Noyan. Tıraş oldun. Saatler olsun.
Sağ ol. Bu tıraş eden arkadaş. İşte.
Yani ben tıraş ettim.
Kardeş beni çekme. Herkes tanımaz.
<laughs> Evet, hiç şaşırmayın. Gördüğünüz üzere Egehan Kıbrıs'ta araba kullanıyor. Vallahi Ayfer teyze ben söyledim o kadar kullanmada diye ama bakın soldan gidiyor.
Tayfun Talipoğlu gibi yapayım mı? Hadi. Doğru gidelim.
Evet. Kilometreye bakın. Hız sınırını geçmiyor. Tam ellide gidiyor. Kurallara uyan, kurallara uyan bir yolunuz var.
Ne yukarısına aşağısı. Tayfun Talipoğlu gibi hani yapıyor ya.
<laughs> Haberci.
Doğru mu gidiyoruz?
Ha?
Doğru gidiyoruz değil mi?
Yok, buradan sola döneceksin.
Tamam.
Burada gördüğünüz üzere roundaboutlarda, yani göbeklerde Kıbrıslar roundabout diyor veya çember diyorlar. Çemberdekine yol vermek zorundasınız. Düz giden soldan. Heh. Düz giden beklemek zorunda. Gördüğünüz üzere arabalar <laughs> sağdan geliyor. Şaşırmayın, İngiltere'de değiliz yani. <laughs>
Burası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Yavru vatan.
K K T S.
Evet görüyorsunuz, Türkiye'den hiç farkı yok. Çukurlar iğrenç.
Her zaman gibi.
Rezalet yani.
Türkiye izlerini burada da bırakmışsınız.
Evet, Noyan. Bir yolculuğumuzun daha sonuna geldik. Haftaya aynı saatte buluşmak üzere. Ben Egehan Köni. N T V Adana. <laughs> N T V Kıbrıs. Gidiyoruz değil mi hala?
Aha.
Eve doğru mu gidiyoruz şimdi?
Aha, eve doğru gidiyoruz. Buraya evimizin yolu.
Bu arada evi yolunu öğrenmiş oluyoruz. Bir dahaki sefere ziyarete geliriz.
Şimdilik
Çay kahve içmeye.
şimdilik yeterli herhalde.
Ah. Şu anda okula doğru gidiyoruz değil mi? Okul yolu burası. Yani Yakın Doğu Üniversitesi'ne hoş geldik. Yakın Doğu Üniversitesi kampüsü. Evet, Noyan'ın okul bina burası. İşletmecilik bölümü okuyor. Arkadaşımız. Bu da arabası. Evet, az önceki binanın şu anda arka tarafındayız. Biraz yüksek bir yere çıktım. Yakın Doğu Üniversitesi sembolü ODTÜ Üniversitesi'nin sembolüne benziyor ama biraz farklı. Buradan şehir de gözüküyor.
Evet, burası da okulun kendi bankası. Şehir merkezinde de var şubesi. Yani öğrencileri faydalanabilir bu bankadan. Noyan, sen bu yurtta mı kaldın?
Evet.
Dördüncü yurt.
Dağları çek. Bayrakları.
Bizim okul bak şu gördüğünüz yer.
Şu anda Girne'ye doğru gidiyoruz değil mi arkadaşlar?
Hmm, evet. Girne'ye doğru.
Kilometreyi çekme sakın.
Serbest.
Şu an Girne'ye geldik. Lefkoşa'dan Girne'ye indik.
Sağ şeridine geç.
Beylerbeyi Çatalköy. Bu is- isimler.
Yürü yürü.
Evet, şimdi merkezdeyiz değil mi? Yine merkez.
Girne'nin merkezindeyiz şu an. O hani görünüşteki o dükkanların biraz önce yani kamera şeyin film başına bahsettiğimiz şeyin arka sokaklarında, arka sokaklarındayız. Kediyi çek bak, kediyi.
Kıbrıs kedisi.
Ne diyorum ben? Gidelim de gidelim. Nereye? Bankaya.
O ne lan öyle?
Yolda çekiyorum.
Yok ben ayrı kaçarım. Altın yolu bitsin bırak. Sen önden git abi. Allah'ım.
Bir şey olmaz ya.
Ya abi yapma ya. Ne yapıyorsun?
Kapı gitti. Kapı gitti. Bunu da çek.
Alo, ne oldu? Aradın. Söyledi bana.
Hangi bankaya gidiyoruz Nayan? Nayan. Hangi bankaya gidiyoruz?
İki saat.
İş Bankası.
Onu bir şey yaparsan yani e, bizim artık herhalde geçti daha da. Ne yapacağım?
Yalan yalan şerefsiz. Tamam. Hadi bay. Yok ya alem ya. Güzel geliyor, tamam mı? Bu ne çekiyor? Lan benim geri tarafı var. Girişte
Sağla. Maça az, karo az, sinek az, bir de kupa.
Erhan burası neresi abi?
Burası liman katı.
Jet taksi. <laughs> İşte Kıbrıs'ın da taksileri öyleydi.
Jet taksi.
J- Jöle taksi. Bir evet değişik bir posta kutusu İngiliz sisteminden kalma.
Kıbrıs, barış özgürlüğünün sembolü. Güvercinler. Çok güzel bir yer burası. Gördüğünüz burası gençlerin piyasa mekanı bir nevi. Yine de yani.
Yani Gazi Paşaoğulları'nın Kıbrıs şubesi. Evet. Burada limuzin taksiler de meşhur.
<laughs> Ya.
Mercedes. Hep her tarafta var.
Onlar limuzin değil yani. Onlar kombos oluyor. Onlar taksi değil yani bir nevi dolmuş ama ha, öyle bir şey.
Yani dolmuş. Taksi dolmuş. İstanbul'daki gibi.
Aha. Yani öyle o şekilde. Bak arkadaşımız Erhan'ın da dükkanı Nur Butik.
Evet. Kıbrıslıdır kendisi. Yarı Kıbrıslı yarı Türkiye'li, İzmirli.
İzmir'le. Hemşeri sayılır hafiften <laughs> senin.
<laughs> Doğru.
Toprağın.
Şu dağların olduğu yer mesela şuradan bir malikane görüyorum gibi.
Bize öyle deriz. Burası işte bunun, bunun arka tarafı Lefkoşa'dır. O hani bahsetmiştik biraz o şeyin başındaki gibi.
Evet.
Çekimin başındaki gibi. Yani ufak bir yer ama tatlı, sevimli bir yer. Yaşanabilecek bir yer ama hayat şartları pahalı olduğu için
Sakin. Evet.
yani kendi Egehan da şahit oldu. Bir kutu kola bir milyon olması çok kötü.
İstanbul'dan bile pahalı yani.
Yani.
İstanbul'daki pahalı şeylerden bir tanesi. Şöyle ben de çekeyim kendime.
Ver ben çekeyim seni.
İşte buradayız. Yine karşınızdayız.
Bu da arkadaşımız Erhan.
Evet, gene olduğu gibi. Gene olduğu gibi yine yollara düştük.
<laughs>
Talip'in talibalı gibi. Yarın Allah kısmet ederse işte Girne'ye e, son kez gideceğiz. Yani geleceğiz daha doğrusu. Kaleyi falan. Bu akşam da Magosa'ya kısmetse gideceğiz. Yarın da yolculuk. Sağ
Başka.
Yeterli istersen.
Tamam.
Evet.
Çekiyor musun?
Şimdi e, bu tam belki kamerada görünmeyebilir ama şu ileride turuncu ışıklar var.
Şu an gözükmez.
Şu anda gözükmüyor ama sol taraf ne taraf ışıklı olan yerler?
Biraz Ora Lefkoşa sanayi bölgesi. Bizim okulun yakınları. Okula doğru tekrar gidiyoruz. Şu an akşam saat altı buçuk civarları. Lefkoşa'dan Girne'ye dönüyoruz. Gördüğünüz üzere otoban gibi.
Yanlış söylediniz. Girne'den Lefkoşa'ya dönüyoruz.
He?
Girne'den Lefkoşa'ya dönmüyor muyuz?
Ha, Girne'den Lefkoşa işte.
Biraz ışıklar göründü. Oralar değil mi?
Oralar
Sağ taraf. Neyse belki ileride görürüz.
bak
Evet, şu anda çekim başladık. Karşısı tam Rum mu? Lefkoşa Rum mu yani? Ne oluyor Noyan?
Rum tarafı o. En uçta gördüğün kırmızılıklar.
Kamera tam net almıyor şu anda çünkü ışık çok olduğu için bulanık gösteriyor. Evet, şimdi gördüm. Böyle ışık parıltıları. Evet, Rum.
Gördüğünüz ileride sağ taraftaki kırmızılıklar Rum kesimine ait.
Turuncu, kırmızı olabilir.